Sultanlar Ligi'nde düştükten sonra takım e, zor zamanlar geçirdi. Yine de ligdeki mücadelesine rağmen göre küllerinden doğdu diyebilir miyiz takım için?
Yani çok eski bir kulüp ve e, sporu bilen insanlardan oluşmuş bir kulüp.
Hı hı.
O yüzden toparlanmak kolay oldu. Yani yeniden doğduk, yeniden başlıyoruz ve her şeye e, yeniden çok güzel bir şekilde başlayıp devam ettireceğiz.
Teşekkür ederim. Takımın motivasyonu ve ligdeki gidişatı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şu ana kadar üç maç oynadık. üç maçta galibiyet elde edemedik ama takım eksik olmasına rağmen çok güzel bir performans gösterdi. Ee, elimizden geleni yaptık. Takviyelerle e, motivasyonumuzu yükseltip daha iyi maçlara hazırlanmayı düşünüyoruz.
İyi mücadele ediyoruz.
Evet.
Teşekkürler. Bir sorum daha var. Antrenman, antrenman ve maçlardaki uyumunuz mükemmel. Yani antrenmanlarda mükemmel bir motivasyonunuz var. Maçlarda da bu uyumu nasıl yakalıyorsunuz?
Çok eğlenceli bir takımız çünkü.
Biz birlikte çok eğleniyoruz.
Hı hı.
En önemlisi o zaten.
E, çok genç bir takımız.
Herkesin
E, herkes birbirine çok yakın. İyi anlaşan bir takım. Biz eğlenmeyi beceriyoruz bence.
çok genç. Aynen aynen beraber.
Beraber eğlenmeyi iyi biliyoruz.
Keyifli zamanlar geçiriyoruz. Bunu da antrenmana yansıtmaya çalışıyoruz. Öyle de oluyor.
Evet.
İnşallah maçlara da yansır.
Teşekkür ederim. Çok
Biz teşekkür
Teşekkürler, çok sağ olun.
teşekkür ederim.
ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.